Hepinize merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Kanalımıza abone olup videomuza ise like atmayı unutmayın. Lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Süper Kupa maçı öncesinde kadrosuna takviye yapmak isteyen Barcelona Teknik Direktörü Xavi yönetimi istediği iki ismi sundu. Habere göre genç teknik direktör eski hocası Pep Guardiola'nın çalıştırdığı Manchester City'de top koşturan Ferran Torres ile Cristiano Ronaldo'nun transferi sonrasında Manchester United'da aldığı süre azalan Edinson Cavani ligin ikinci yarısında Barcelona formasını giymesini istedi. Bakalım bu iki futbolcu Barça'ya gelir mi? Bize zaman gösterir. Juventus'un Hollandalı stoperi Matthijs de Ligt'in dünya ünlü menajeri Mino Raiola oyuncusunun kariyerinin bir sonraki bölümüne hazır olduğunu açıkladı. Oyuncusunun kariyeri adına ileriye doğru bir adım atmak için istekli olduğunu altını çizen Raiola, transfer söylentilerine yeşil ışık yaktı. İsmi Chelsea ile anılıyor. İsmi İngiliz basından Thomas Tuchel'in çalıştırdığı Chelsea ile anılan 22 yaşındaki Hollandalı stoper, İtalyan ekibin 2019-2020 sezonunda 85 milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Juventus'ta Sarri yönetiminde bir şampiyonluk elde eden De Ligt bu sezon takımıyla 14 Serie maçında oynarken bir gol attı. Borussia Dortmund ile Greuther Fürth maçının ardından taraftarlar veda edecekse selamlayan Erling Haaland'ın takımdan ayrılma ihtimalinin arttığı ifade edildi. Sezon başından beri transfer iddialarıyla gündeme gelen Norveçli futbolcunun adı Real Madrid, Barcelona ve Manchester United ile anılıyor. Tüm iddialara rağmen Haaland'ın menajeri Raiola oyuncusunun Borussia Dortmund'dan ayrılmasının o kadar da kolay olmadığını vurguladı. Borussia Dortmund Sportif Direktörü Zorc ise Erling Haaland'ın ayrılma ihtimali hakkında Haaland'ın veda edercesine taraftarlara selamladığını ben de gördüm. Bunun kasıtlı bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Onunla bu konu hakkında konuştum ve şu anda öyle bir düşüncemiz yok. Erling takımdan ayrılabilir tabii ki. Her zaman böyle bir ihtimal var. Çünkü o iyi bir oyuncu. Ayrıca Almanya'da kalma ihtimali de düşük değil. Arsenal menajeri Mikel Arteta salı günü Sunderland'e karşı yaptığı hat-trick'in ardından kulübe Eddie Nketiah ile yeniden sözleşme imzalaması gerektiğini vurguladı. Arteta 5-1'lik galibiyetin ardından şunları söyledi. Onu takımda tutmaya çalışıyoruz. Maç süresi istiyor, sahada olmak istiyor ve bunu burada yapabilir miyim diye düşünüyor. Hepimiz onun kalmasını istiyoruz. Real Madrid Joe Gomez'i istiyor. Real Madrid Liverpool'un yedek stoperi Joe Gomez'i izliyor. Stoper hattına kadro derinliği sağlamak isteyen La Liga devi 24 yaşındaki İngiliz stoper için yazın bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Aston Villa'da Gomez'i takip eden kulüpler arasında yer alıyor. Fenerbahçe bu sezon yine hücum hattında hayal kırıklığı yaşadı. Sarı lacivertlerin forvet hattında forma giyen Valencia, Berisha ve Serdar Dursun ligde sadece 10 gol atabildi. Durum böyle olunca sezon başında Fenerbahçe'nin görüşüp anlaşılmadığı ya da vazgeçtiği golcüler akla geldi. Bu isimlerden birisi de Udinese forması giyen Beto'ydu. Geçen sezon Portimonense'de top koştan Brezilyalı futbolcu Fenerbahçe anlaşma sağlamayınca İtalyan ekibi Udinese'ye kiralanmıştı. Sambacı'nın bu yıl Serie A'da sergilediği performans Sarı lacivertlerin pişmanlık yaşamasına neden oldu. Udinese formasıyla 16 lig maçında 7 kez fileleri havalandıran Beto toplam 10 gol atan Fenerbahçe'nin 3 forveti Valencia, Serdar Dursun ve Berisha'yı neredeyse tek başına yakaladı. Ocak ayı transfer dönemini bekleyen siyah beyazlar kadrosuna önemli takviyeler yapmaya hazırlanıyor. Gündemdeki isimlerden birisi de Brezilyalı futbolcu Ricardo Goulart. Guangzhou'dan ayrılan ve bonservisi elinden olan hücum oyuncusu için Beşiktaş'ın yanı sıra ülkesinin takımlarından Fluminense de devreye girmişti. Hatta Fluminense'nin oyuncunun menajeriyle görüştüğü ve resmi teklif sunduğu bildirilmişti. Goulart'ın da Fluminense'de oynamaya sıcak baktığı ifade edilirken mutlu sona ulaşması halinde Kulübün başarılı oyuncuyu taraftarlarına Noel hediyesi olarak sunacağı kaydedildi. Galatasaray'da 6 numara pozisyon için yeniden Mendy gündeme geldi. 32 dakika süre aldı. Leicester City'de süre almakta zorlanan ve kadroya giremeyen 29 yaşındaki futbolcu için temaslar başladı. Ülkesinin milli takımında da forma giyen Senegalli futbolcu İngiliz temsilcisi sadece kupa maçında 32 dakika süre alabildi. Transfer dönemi bitimine kısa süre kalan Galatasaray'ın yaz transfer döneminde Mamlas Nebli kiralanması konusunda girişimde bulundu ancak işlemler yetişmediği için transfer gerçekleşmemişti.